Merhaba, hoş geldiniz. Ne mutlu ki yeni bir Mahya Işıkları'nda sizlerle bir kez daha birlikteyiz. Bizler doktorlarımızın adlarını yakın tarihte öğrenmeye başladık. Hani 2. Mahmut 1827 yılının 14 Mart günü ilk tıp eğitimi veren fakülteyi açtı ya, Mektebi Tıbbiye Adliye-i Şahane. Ondan sonra doktorlarımızın adları kayıt altına alınır olmaya başlandı. Ama ondan önce de hekimlerimiz vardı. İşte onlardan birini anlatmak istiyorum bu akşam Mahya Işıkları'nda sizlere. Bu Ramazan gecesinde onu yad edelim. Mehmet bin Hamza. Çok ama çok büyük bir hekimdi Mehmet bin Hamza. Değil sadece ülkemiz, insanlık tarihinin en önemli hekimlerinden biriydi. Anlatacağım, göreceksiniz. Hacı Bayram Veli'nin öğrencisidir Mehmet bin Hamza. Ve Amasya'da tıp eğitimi alıyor. O güzelim Amasya. Amasya kimleri yetiştirmedi ki? Bilimin merkezidir Amasya. Anadolu'nun pek çok kentimiz gibi bilimin merkeziydi. Strabon ünlü coğrafya kitabını orada kaleme aldı, değil mi? Hekim Mehmet bin Hamza, Çandarlı Halil Paşa'nın oğlu Süleyman Çelebi'yi tedavi ediyor. Hastalığı neydi? Seratan, yani kanser. O yıllarda kansere seratan denilirdi. Sizlere anlatmaya çalıştığım Mehmet bin Hamza, kanser konusunda insanlık tarihinde ilk çalışmayı yapan hekimlerden biridir. Fatih Sultan Mehmet'in kızı Gevherihan Sultan'ı, onu da tedavi ediyor. Ve bu güzeller güzel hekimi Mehmet bin Hamza'yı 1453 İstanbul kuşatmasında Fatih'in yanında görürüz. Mehmet bin Hamza, Mehmet bin Hamza diyorum deminden beri de siz onu Akşemseddin olarak tanırsınız. Evet, Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin bir hekimdir, büyük bir hekimdir. Bir bilim insanıdır. Öyle ki İstanbul fethedildiğinde Fatih Sultan Mehmet surlardan içeri girdiğinde herkes Fatih diye Mehmet bin Hamza'ya koşar. Birileri hemen uyarır. Hayır hayır. Fatih Sultan Mehmet o. Ama der ki 2. Mehmet, ona gidin. O benim hocamdır. Mehmet bin Hamza hayatı boyunca hiçbir zaman şana, şöhrete, mala, mülke, makama değer vermemiştir. Asla. Hepsinden kaçmıştır. Hatta anlatılan bir öyküdür. Bir gün 2. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet onun yanına gider ve Mehmet bin Hamza, Akşemseddin yani, ayağa kalkmaz.
İkinci Mehmet'in hoşuna gitmez bu. Ahmet Paşa'ya bunu anlatır. Yani nasıl olur da ayağa kalkmaz? Ahmet Paşa der ki 2. Mehmet'e, efendim hiç kimseye kısmet olmayan bir başarı size kısmet oldu ya, bu belki sizde biraz bir kibir öne çıkardı. Mehmet bin Hamza onu gördü ve bu yüzden ayağa kalkmadı. Bu kadar da yürekliydi. Fatih Sultan Mehmet'in bütün tekliflerini geri çeviriyor. Ve bu güzeller güzeli insan tutuyor, Göynük'e yerleşiyor. Küçük bir yere, mütevazi bir yere, sessiz bir yere. Çalışmalarını orada yürütüyor. Öyle ki 2. Mehmet onun yaşadığı yere cami yaptırmak istiyor. Paralar gönderiyor. Hepsini geri gönderiyor. Mehmet bin Hamza, Akşemseddin. İstemiyor. Sadece ne de olsa 2. Mehmet gönlü kırılmasın diye şöyle mütevazi bir çeşme yaptırmasına izin veriyor. Ama bütün paraları geri gönderiyor. Dedim ya, ne malda, ne mülkte, ne makamda, hiçbir şeyde gönlü olmamıştır Mehmet bin Hamza'nın, Akşemseddin'in. Evet, sadece ülkemiz değil, dünya tıp tarihinde çok büyük bir insandır. Çok. Sadece kanser konusunda ilk çalışmaları yapmasından dolayı değil. Bakın ne diyor bu güzeller güzeli bilim insanı. Yüzyıllar önce diyor ki, kimi hastalıklar her insanda ayrı ayrı oluşmaz. İnsandan insana bulaşıcı şekilde ilerler. Bu tür hastalıklar gözle görülemeyecek kadar küçük tohumlar sayesinde yayılır. Şimdi açın dünya literatürünü. Mikrobu dünyaya tanıtanın Pasteur olduğunu görürsünüz. Doğrudur. Ama ondan yaklaşık 400 yıl önce Mehmet bin Hamza mikrobu tanımlayan ilk hekimdir. O güzelim Mehmet bin Hamza, yani Akşemseddin. Onun da bu Ramazan gecesinde ruhu şad olsun. Şu salgın hastalık döneminde bizler için mücadele eden, sağlığımızı bize kavuşturmak için hayatlarını feda eden bütün sağlık çalışanlarımızı da bir kez daha saygı ve rahmetle analım. Yarın yeniden aynı gün aynı saatte birlikte olalım. Sürçülisan ettiysem affola.